Evet abi, büyük büyük bir olay.
Ne oldu bir anlatır mısınız? Evet.
Eve gidiyordum abi, birdenbire domuzlar geldi beş altı tane.
Evet.
Boyları böyle büyük büyük kocaman. Yani zor kaçtım yani.
O sırada herhalde siz uzaktaydınız değil mi? Ya, uzaktan mı gördünüz?
Ben uzaktan gördüm.
Ee, kim vardı? Kaçan kim vardı?
Kaçan e, güvenlikçi arkadaşlardı yani birkaç tane.
Nasıl geldiler? Domuzlar ne taraftan geldiler?
Birden geldiler. Domuzlar e, sağ tarafımdan geldi benim.
Hı hı.
Birdenbire geldiler.
Daha önce gördünüz mü böyle bir şey?
Daha önce hiç görmedim böyle bir şey. Yani Tarapya'da gördüm. E, bu tarafta da hiç görmedim yani böyle bir olay.
Anladım. Şaşırdın mı peki?
Şaşırdım yani harbiden.